Arkadaşlarım doymuş yağlarla ilgili karşımıza çıkan bu soruda öncelikle doymuş yağ asiti nedir, doymamış yağ asiti nedir ona bir bakalım. Doymuş yağlarda karbonlar arasında tekli bağ varken doymamış yağlarda karbonlar arasında çiftli bağ bulunmaktadır. Doymuş yağlar oda sıcaklığında katı iken doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. Bir de arkadaşlarım doymuş yağlar kısa zincirli yağlar olarak da biliniyorlar. Şimdi sorumuza döndüğümüzde iki özdeş bitkinin hücrelerindeki zarda fosfolipitlere bakmışlar. Özdeş bitki dedikleri için arkadaşlarım hücre yapıları birbirine benzer bitkilerdir. İfadelerden hangisi söylenemez diyor. Çevre sıcaklığındaki değişim doymuş ve doymamış yağ asiti sentez miktarını etkilemiştir. Baktığımızda yirmi santigrat ve otuz santigrat var. Doymuş yağ asitleri arkadaşlarım burada miktar azken burada miktarı grafikte gördüğünüz gibi artmış ve dolayısıyla etkilenmiştir diyebiliriz. Her iki bitkide de hücre zarı lipid bileşimi farklılık gösterir. Evet, yağların bileşiminde farklılık gösterebilir. Sıcaklık artışına bağlı olarak doymuş yağ asiti sentezi artarken doymamış sentezi azalmıştır ki baktığımızda arkadaşlarım maviler doymamış azalmış, e, turuncular doymuş, grafiklerde gördüğünüz gibi o da artmıştır. Kısa zincirli yağ asiti ne demiştik? Kısa zincirliye doymuş yağlar demiştik arkadaşlarım. Doymuş yağlar olumsuz mu etkilemiş bakalım. Grafiklerde arkadaşlarım doymuş yağlar turuncu ile gösterilendi. Siz de görüyorsunuz ki otuz santigrate çıktığında artmış. Artmak olumlu bir etkidir, olumsuz değildir. Doymamış yağ asiti üretiminde bitki için ideal sıcaklık yirmidir. Evet, maviler doymamışı gösteriyor ki ideal sıcaklık yirmi santigrat bitkilerde gösteriyor arkadaşlarım.